Düşmanlarından endirenemi bugün sizlerle beraber HG oynuyoruz. Hemen koş.
HG oynuyoruz. Al işte. Ananı kastı.
Lan.
Hayır.
Golden Apple buldum.
Ya bu ne, Ender Pearl'la Cookie Chicken be.
Bir sürü zırh buldum.
Bende hiçbir şey yok. Aşırı kasıyor.
Bende de kasıyor kanka. Ben. Neredesin sen?
Ver bana biraz.
Arkandayım. Gel gel. Gel.
Çok kasıyor. Ver bir şeyler ver.
Dur oğlum, bir kaçalım. Az önce diamond kılıcı alacağım derken ölüyordum.
Abi çok kasıyor. Ben dondum, takıldım ben. Bekle, gitme bir. Heh.
Bende de çok pis kastı. Tamam gel. Ben bir giyineyim.
Bana da ver oğlum zırh ya. Hiçbir şeyim yok.
Tamam. Al sana. Bak sana daha iyisini verdim. Sonra al bir diamond kılıç. Al biraz yemek.
Oh be.
Al bir tane apple.
Yemeğim vardı da boş ver, tamam.
Sen de kafalık. Aa, tamam bende de varmış. Var mı demir şeyden güçlü?
Botum yok benim. Ha, chain kask var, al.
At. Bir sefer yeneceğiz.
Gel, birilerini avlıyor. Aa, chest.
Bir sefer yeneceğiz. Dur. Neredesin?
Yenemeyeceğiz çünkü aşırı kasıyor bende.
Bende de çok pis kasıyor. Bunun byte'ı şeyi.
Oha oha oha, chest'e bak be yavrum.
<laughs>
Al.
Diamond chestplate.
Ha yok, baş. Seninkilerden var zaten. Diamond kask var. Al, senin olsun lan.
Vay, adam bana acıdı.
Bende de diamond bot var.
Tamam. Benim bir şeyim şey değil. Chestplate'im. Ne oldu lan? Nereye kayboldun? Bir dakika bir dursana.
Gel.
Ha, tamam geliyorum.
Gel, buradayım.
Çok pis kasıyor.
LOL diyor biri. Biri LOL diyor.
Hangi anlamda?
Bilmiyorum ki, LOL diyor, ne bileyim.
<laughs>
Ve o bekle bekle, gelemiyorum, kasıyor.
Abi seninki bayağı kasıyor. Sen dondun ben de şimdi.
Koşamıyorum bile. Chest var mı burada?
Bilmiyorum, bu map'te fazla oynamadım. Oynadım, onda da herkesi öldürdüm.
Ben hiç HG'ye girmedim ki bu şeyde, serverda.
Herkesi öldürmüştüm.
Gel gel, merdivenli bir yer var.
Dur bir dakika, benimki kastı. Neredesin? Ha, şeyin içindesin.
Merdivenli bir yerdeyim de. Chest daha da yukarı çıkıyor.
Tamam tamam, gördüm ismini.
Bayağı yukarı çıkıyor.
Of dondu.
Chest yoksa var ya. Bayağı bir yukarı çıktım çünkü.
Bir dakika, sesin gitti.
Alo?
Ha. Çıkıyorum.
Oha, chest yok mu yani?
3 kişi kaldı.
İkisi biziz zaten.
<laughs>
Deathmatch denen bir şey var mı burada?
Yok. <laughs> Yok. Oğlum cracked'lı server.
Aha, chest. Crackli server mı oğlum bu?
Evet. Nasıl girebiliyorsun yoksa?
Chest.
IP'yi de vereyim.
Of of of.
Alamadım.
Diamond chestplate'im var. Yeah.
İki tane mi?
Yok, bir tane var.
Tamam, o zaman devam edelim.
Diamond kask var. Ben full diamond oldum.
Ya Diamond Kask'tan başka var. Ha, benimki diamond.
Senin zaten diamond.
Benim bir chest plate kaldı.
Bir sürü diamond kılıcım var ha. Biri benim.
Gel inelim.
Gel. Bayağı bir. Oğlum şimşek çakıp duruyor. 3 kişi kaldı diyorsun.
Tamam. Şimşek çakıyor 3 kişi kalınca.
Habire mi?
Aha. Çok çok. Belki girdiğimiz öbür serverların yazısıdır.
Kulaklarım acıyor ya. Uf, şu gözlükle.
Keşke gözlüğün olmasa. Benimki küçülmüş.
5 yaşından beri takıyorum abi, ne diyorsun ya?
Küçülmüştü değil mi en son gittiğimizde?
Aha, biraz numarası küçülmüştü.
Bir dakika dursana.
Ben de duruyorum. Uf.
Dur ya. Kaç saattir video çekiyoruz? Bir saat oldu galiba biz başlayalım.
Aa, ne oluyor? Tam yanında şimşek çaktı.
Vallahi ama. Türk var mı diyor Eagle Eye.
Evet. Aa, chest.
Videoya çıktı, haberi yok.
Chest var. Oo, hiçbir şey yok.
Ha, yok.
Diamond chestplate var.
Vaa.
Ha, bende var.
Yemekleri ben yemeğim var değil mi senin?
Benim yemeğim var var. Yede yoksa vereyim.
Var. Ye.
Golden Apple'ın mı var lan? Gel.
Nereden gördün lan?
Eline aldın.
Bir tanesini vereyim, iki tane var, gel. Gel.
Ananı doluyor şerefsiz sana. Sen kimsin piç?
Son kalan kişi.
Geber amına koyayım.
Abi
Öldürdüm lan.
dur bir dakika, son kişi.
İkimiz mi kaldık?
Aha, dur. Dur bir dakika. Gel gel gel.
Bana Golden Apple at da öyle kapışak lan. Canım az ama benim.
Dur şimdi. Ben ayarlama yapıyorum. Sen kazanacaksın büyük ihtimalle.
Bir dakika canım. Kim, ben mi?
Aha.
Mal mısın?
Tam mı yemek şeyin falan? Golden Apple'ları ye.
Bir dakika, şu an yemeğim tam da canım 3 kalp az.
Tamam, dur.
Yah diyenler falan var lan, ne oluyor?
Alo desene be.
Alo?
Tamam. Dur şimdi.
Bir dakika, canım 1,5 kalp.
Kasıyor. Ya bir sus geri zekalı ya.
Tamam tamam, dur dur. Bir dakika, canım dolsun. Doldu, 3 deyince başlıyoruz.
Dur, 3 deme. Golden Apple'ı ye. Yedin mi sen?
Yiyorum.
Ye.
Yedim.
Başlayalım.
Başlıyoruz. 1 2 3 başla.
Hayır, gitmeyeceğim ya. Hayır, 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 hayır. Dondu. Aa!
Öldün mü?
Evet, sen kazandın.
Yes be.
Yo. Bir dakika.
Sen kazandın.
İkimiz de aynı anda ölmüşüz. Bak Ender Enemy Creeper Enemy'yi öldürdü diyor. Creeper Enemy Ender Enemy'yi öldürdü diyor.
Aynen, çünkü ben de öldüm, sen de öldün.
Aa.
Berabere. Neredesin lan?
Berabere kaldık. Sen değil misin bu?
Bir dakika, neredesin?
Tamam, videoyu kapatıyorum. Sen çıkış yapsana.
Merhaba. Ay merhaba. <laughs>
İyi.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bugünkü videodan bugünlük bu kadar. Bir dahaki Hunger Games'te görüşmek üzere. Hoşçakalın.